Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftinden yepyeni muhteşem aşk dolu görüntüler getirdik arkadaşlar. Bugün yayınlanan bu görüntüleri ben de kanalımdaki Neslihan Atagül sevenler için paylaşıyorum. Biliyorum ki birçokları bu çiftimizi çok beğeniyor. Bildiğiniz üzere Neslihan Atagül şu sıralar e, sağlık problemleri yaşıyor. Hatta e, oynadığı diziden de bu nedenden ayrıldı. Şimdi ise durumunun iyiye doğru gittiğini açıkladı. Umarız daha da iyileşir ve yeniden setlere döner. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü muhteşem çiftimizin görüntüleri de birbirinden muhteşem. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.